Herkese selamlar. Bugün yine bomba gibi bir Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda yine her zamanki olduğu gibi bomba gibi bir transfer haberini sizlerle paylaşacağız. Diğer iki haberimizde de Bafetimbi Gomis'ten Flaş Galatasaray itirafı ve Fatih Terim'den futbolculara ev ödevi. Haberimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bafetimbi Gomis'ten Flaş Galatasaray itirafı. Bir dönem Galatasaray'da forma giyen ve kariyerini Suudi Arabistan ekibi El Hilal'de sürdüren Bafetimbi Gomis, Marsilya'dan sarı kırmızılı ekibe transfer olduğu süreç ile ilgili flash itiraflarda bulundu. Marsilya'dan Galatasaray'a transfer olduğuna pişmanlık duymadığını söyleyen Fransız golcü, Galatasaray'da yaşadığım inanılmaz tecrübe sebebiyle Marsilya'dan ayrıldığıma pişman olmadım. Kalbimde olan bu güzel takımdan ayrılırken de işimi en iyi şekilde yaptığımı söyleyebilirim dedi. Fransız ekibinin kendisini takımda tutma konusunda pek istekli olmadığını dile getiren 34 yaşındaki futbolcu, Marsilya'da benimle çalışma arzusunu göremedim. 2 sezonluk sözleşme önerildi ama ben daha fazlasını istiyordum. Kıyaslamıyorum ama benden sonra 15 milyon euro vererek aldıkları oyuncuya, yani Kostas Mitroğlu'na da benim talep ettiğim sözleşmeyi verdiler ifadelerini kullandı. Gomis şu anda hala kalbinin bir köşesinde Galatasaray'ı saklıyor. Önümüzdeki sezonda Galatasaray'a gelmek istiyor. Fatih Terim de onu çok seviyor ama Başkan Mustafa Cengiz'in talebi ne olur bilinmez. Çünkü Mustafa Cengiz ısrarla genç oyuncu istiyor. Gomis'in de bildiğimiz gibi yaşı biraz var. Sizin fikriniz ne olurdu? Gomis Galatasaray'a dönmek istese siz de ister miydiniz? Galatasaray'da Fatih Terim'den ev ödevi. İşte Galatasaraylı futbolcuların yapılacaklar listesi. Galatasaraylı oyuncular Covid-19 tehlikesi nedeniyle liglere verilen arada boş durmayacak ve özel antrenman programı uygulayacak. Teknik direktör Fatih Terim bunun için uzmanlarla birlikte yapılacak listesi hazırlamış. İşte Fatih Terim'in hazırladığı yapılacaklar listesi. Evlerinde kalan futbolculara her hafta bir video programı gönderilecek. Program sayesinde oyuncuların mevcut performansları ve motorik özellikleri korunacak. İdman programının genel içeriği ise kore antrenmanı, koruyucu egzersizler, genel ve özel kuvvet antrenmanı, dayanıklık antrenmanı olarak belirlendi. Oyuncular ve ailelerine dezenfekte dağıtımı yapıldı. Salgın tehlikesinin ortaya çıktığı ilk andan itibaren sağlık testleri yapıldı. Beşiktaş maçından sonra oyuncular eve gönderildi. İdman yapılmadı. Şu anda ligde en korunan takım Galatasaray olarak görünüyor. Gerçekten de sağlık ekibimiz bu işin başından çok iyi geldi. İşte bugün sosyal medyada son dakika haberi olarak geçilen Galatasaray'dan transfer haberi. Fatih Terim yıldız avında, Galatasaray'a yeni Zidane.
Liglerin ertelenmesinin ardından Fatih Terim gece gündüz Wyscout üzerinde oyuncu izliyor. Dünya genelindeki salgını sonrasına göre planlarını yapan tecrübeli teknik adam bu yüzden yaz transfer döneminde kesinlikle genç ve gelecek vadeden oyuncuları kadrosuna katmayı planlıyor. Her gün en az bir oyuncuyu scout ekibinin önüne koyan ve bilgi alınmasını isteyen Terim, dün de bu sezon UEFA Gençlik Ligi'nde yer alan U19 takımlarının birbirleri arasında oynadığı maçları izlediği bildirildi. Terim'in bu maçlarda gözüne çarpan ismin PSG'nin U19 takımında forma giyen Adil Aouchiche olduğu bildirildi. Tecrübeli teknik direktöre göre Zinedine Zidane gibi Cezayir asıllı bir Fransız olan ve aynı zamanda 10 numara oynadığı Adil'in geleceğin yıldızları arasında yer alabilir. Fatih Terim almaları zor olsa da 15 Temmuz'da 18 yaşına girecek oyuncu için PSG ve ailesiyle temasının kurulmasını istedi. Şimdiden transfer mark değeri 6 milyon euro olan Adil Aouchiche için Galatasaray tüm şartlarını zorlayacak. Metz karşısında 65 dakika sahada kaldı. Ayrıca kupada ise 2 maçta 97 dakika oynadı. PSG'nin Linas Montreux ile oynadığı ve 6-0 kazandığı karşılaşmada da bir gol attı. Adil için geleceğin Zidane'ı olarak konuşuluyor. PSG bu futbolcuyu çok satmak istemese de kesinlikle kiralayacak. Şu anda ilk talip Galatasaray olmuş. Galatasaray'dan kiralama bedeli alınmayacak. Bedavaya verilecek. Sırf tecrübe kazansın diye. 19 yaşında mükemmel yetenekleri olan bir futbolcu. Sizin fikriniz ne olurdu? 19 yaşındaki geleceğin yıldızı olarak lanse edilen bir futbolcuyu Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaraylı futbolcular Süper Lig'in koronavirüsü salgını nedeniyle ertelenmesinin ardından ortaya çıkan kriz nedeniyle kulübün maaşları geç ödenmesine anlayış gösterecek. Öte yandan sarı kırmızılı takımın 3 kaptanı Selçuk İnan, Fernando Muslera ve Ryan Donk bir maçlık primlerini personele dağıtacağı öğrenildi. Bu isimlere diğer futbolcuların da katılması bekleniyor. Gerçekten muazzam bir hareket. Dünyayı etkisi altına alan ve spor müsabakalarında etkileyen koronavirüs salgını Türkiye'de spor karşılaşmanın askıya alınmasına neden olmuştu. Liglerin ne zaman başlayacağı merak konusu olurken Galatasaraylı futbolculardan örnek bir davranış geldi. Milliyet'in haberine göre Sarı Kırmızılar kulüplerinin ligin ertelenmesiyle birlikte ekonomik yönden olumsuz etkileyeceğini düşünerek aylık maaşlarının bir ay geç ödenmesine ses çıkarmama kararı aldı. Kolay kolay bunu kimse yapmaz. Bu 3 futbolcumuzu canı gönülden kutluyorum. Bir diğer haberimiz ise transfer haberi. Galatasaraylı Mbaye Diagne'nin yeni takımı belli olmuş. Galatasaray'da durumu yılan hikayesinden Mbaye Diagne ile ilgili sarı kırmızılar camiayı sevindiren gelişmeler yaşanıyor. Cimbom'un geçtiğimiz sezon ara transfer döneminde kadrosuna kattığı Senegalli golcü sezon başında Kulüp Brugge'e kiralanmış ancak disiplinsiz davranışları nedeniyle kadro dışı bırakılmıştı.
Cagney'nin Belçika ekibinde antrenmanlara dahi çıkmaması sonrası Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, Anderlecht ile Bruges Cagney transferi için birbirine girdi. Cagney de Bruges'e gitti. Bruges bizi çok aldattı. Bizim futbolcumuzu bir aydır antrenmanına almıyorlar. Futbolcuyu ölüme mahkum ettiler açıklaması yaparak kulüp Bruges'e tepki göstermişti. Senegalli futbolcu ara transfer döneminde Galatasaray'a dönmek istese de teknik direktör Fatih Terim'in oyuncunun dönüşünü veto etmesi sonrası Belçika ekibinde kalmıştı. Öte yandan Bruges teknik direktörü Philippe Clement ile yaşadığı sorunların ardından affedilerek yeniden takıma dahil edilen Cagney için flash bir iddia ortaya atıldı. Sabahın İngiliz basına dayandırdığı habere göre Nottingham Forest Cagney için sarı kırmızılara 10 milyon euro civarında bir teklif sunacak. 28 yaşındaki futbolcu ise yeni sezon planlanmasında düşünülmediği için yönetimin gidişine izin verilmesi bekleniyor. Ada basında Nottingham'ın Cagney özelliklerinde uzun boylu ve kuvvetli bir forvet ihtiyacı olduğunu vurgulandı. Nottingham Forest'in Senegalli golcü ile iletişime geçtiği öne sürüldü. Cagney'nin tekrardan takımımıza katılması beklenmiyor arkadaşlar. Çünkü taraftarla arası sürekli açıldı. Şu anda iyi görünmüyor. Galatasaray'da çok fazla yatırım yaptı Cagney'e. Siz Cagney'nin geri dönmesini istiyor musunuz? Yoksa 10 milyon euro gibi cazip bir fiyata satılabilir mi? Sizin fikriniz nedir? Bir diğer haberimiz de tekrardan transfer. Beşiktaş'ı reddetti. Bernard Mensah'ı Galatasaray alıyor. Koronavirüs salgını sebebiyle Süper Lig karşılaşmalarına süresiz olarak ara verildi. Karşılaşmalar şu an için askıya alınmış olsa da takımlar transferler için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Gana basınına flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Gana basını daha önce Beşiktaş ile anılan Bernard Mensah, sarı kırmızılı ekibin teklif yaptığını okuyucularına duyurdu ve teklifin detaylarını aktardı. İşte transfer haberinin ayrıntıları. Kulübüyle yaşadığı problemler nedeniyle kadro dışı bırakılan Ganalı oyuncu Bernard Mensah için ülkesinin basın organlarında Galatasaray'ın kendisiyle ilgilendiğini, hatta kulübü Kayserispor'a teklif götürdüğü yönünde haberler çıktı. Ve daha önce Beşiktaş ile de anılan golcü oyuncu için takımdan ayrılmak istediği yazıldı. Kayserispor'a transfer sezonunda 3 yıllık imza atan oyuncunun kulübüne ayrılmak istediğini beyan etmesi üzerine birçok kulübün kendisine teklif götürdüğü, teklif götürenler arasında Galatasaray'ın da yer aldığı yazıldı. Ayrıca haberde sarı kırmızıların teklifine dair detaylar da yer verildi. Buna göre Galatasaray Mensah için kulübü Kayserispor'a 2 milyon euro artı Jimmy Durmaz ve Emre Taşdemir'i vermek istiyor. Emre Taşdemir halihazırda Kayserispor'da kiralık olarak forma giyiyor. Mensah muazzam performans göstermeye bu sezonda devam ediyor arkadaşlar. Mensah benim beğendiğim bir futbolcu. Siz ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'a gelmesini ister miydiniz? Sizin fikriniz nedir? Mustafa Cengiz'in açıklamaları var. Galatasaray Başkanı dün Kulüpler Birliği Başkanı'nın yaptığı playoff açıklamasından sonra hemen bir röportaj gerçekleştirdi. Kulüpler Birliği Başkanı Mehmet Sepil'in seçenekler arasında sayıldığı playoff sistemine Başkan Mustafa Cengiz'in tepki gösterdi.
İlk 8'den başlarsan 9.ya, ilk 4'ten başlarsan 5.ye haksızlık olur. Kim karar verecek bunlara dedi. Dünyamızı etkileyen salgın nedeniyle ertelenen liglerin bundan sonraki takvimini belirlemek için dün Kulüpler Birliği telekonferans sistemiyle toplandı. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz toplantı bitiminde yayıncı kuruluşa açıklamalar yapan ve playoff'u da senaryolar arasında sayan Kulüpler Birliği Başkanı Mehmet Sepil'e cevap geldi. Playoff'un kulüplere haksızlık olacağını söyleyen Cengiz, ilk 8'den başlarsan 9.ya, ilk 4'ten başlarsan 5.ye, ilk 10'dan başlarsan 11. takıma haksızlık olur. Yoksa 18'de 4 maçlık bir şey mi yapacaksınız? Bunun formatı yok. Kim buna karar verecek? Sözlerini kullandı. Hepimizin de bildiği gibi dün Mehmet Sepil bir açıklama yaptı. Playoff turuna geçilebilir. Eğer bu salgın çok uzun sürerse lig bu şekilde tescillenebilir diyor. Yani bu şekilde tescillenirse birinci şu anda şampiyon sayılacak. Benim fikrimce eğer playoff ilk 4 arasında yapılacaksa yapılabilir. Ama ilk 7, ilk 8 gerçekten düşünülemiyor. 7.'nin veya 8.'nin şampiyon olma olasılığı %1'i ötesine geçmez. O yüzden playoff'ta olmasının bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Sizin fikriniz nedir? Eğer playoff olursa ilk kaçıncı sıradaki takım olacaktır? Salgın nedeniyle dünyada futbol durmuş durumda. Futbol durdu ama yöneticiler hala çalışmaya devam ediyor. Galatasaray gelecek sezon için çalışmalara şimdiden başladı. Transferde bomba patlatılıyor deniliyor. Süper Lig'de son iki sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray Avrupa